Niye yemiyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı.
Sıla dur. Tamam, sakin ol. Bak hallettim.
Of, çok sakarım ya. Her şeyi devirdim.
Tamam, sakin ol, bir şey yok. Halloldu.
Aslında ben köyden dışarı hiç çıkmadım. Lokantaya falan da gitmedim. Alışkın değilim.
Tamam, dert etme sen bunları. Nasıl rahat ediyorsan öyle ye. Bugün senin günün. Ha bak, bu arada bu senin.
Tarık Bey, <laughs> ama bu...
İtiraz etme. Sana ulaşmak için aldım bunu. Aslında <laughs> kendim için aldım ama.
Beni merak mı ediyorsunuz?
Ya elbette merak ediyorum. Yani o gün sana ulaşamayınca çok korktum. Yani aklıma bin türlü şey geldi. Hem bunun interneti çok hızlıymış, kamerası da çok kaliteli diyorlar. Hadi bir deneyelim. Yaklaş biraz şöyle. Gülümse. Nasıl? Güzel çekmiş değil mi?
Çok güzel.
Güle güle kullan.
İşte bu kadar.
Alo. Fotoğraflar tamam. Hepsi elimde. Güzel. Aferin sana. Uçurumun kenarına çok yaklaştın. Düşmen an meselesi Zeynep Hanım.
Her şey için teşekkür ederim.
Telefonunu şarja takmayı unutma, tamam mı? Seni aradığımda ulaşabileyim.